Enkaz altında kalırsanız bağırmak sadece enerjinizi boşa harcayacaktır. Bunun yerine elinize bir şey alın ve üçer üçer vurmaya başlayın. Kurtarma ekipleri bu düzeni tanıyacakları için artık nerede olduğunuzu bileceklerdir. Eğer bir timsahın çenesine sıkışırsanız, timsah genellikle ölüm taklasını atar. Yani defalarca yuvarlanır. Bu uzuvlarınızı koparacaktır, bu yüzden buna hazır olun ve yuvarlanın. TikTok'un en gerçek arkadaşınızın kim olduğunu bildiğini biliyor muydunuz? Gizli eküriniz, paylaşa ve ardından WhatsApp'a tıkladığınızda görünen ikinci kişidir. Vahşi doğada yürüyüş yaparken asla sessiz kalmayın. Ayılar aslında insanlarla yüzleşmekten kaçınmayı tercih ederler ve varlığınızı belli ederseniz sizden uzak duracaklardır. Köşeli parantez ve küçük harflerle flushed yorumunu yaparsanız yeni bir gizli TikTok emojisinin kilidini açarsınız. Eğer eviniz balık gibi kokuyorsa dikkatli olun. Küf kokan anneniz değilse elektrik yangını olabilir. Taksiye binerken siz bu taksi durağından mı geliyorsunuz? Yerine taksisiye yolcu olarak kimi aldığını sorun.